Arkadaşlar merhaba. Sınav hazırlık sürecine dolu dizgin devam etmekteyiz. Yine bol bol kavramların olduğu Modül 8 dijital yetkinliği size 6 kısımda anlatacağım. Bunlar 1. Temel kavramlar, 2. Strateji ve planlar, 3. Mesleki yeterlilik kavramları, 4. Dijital kavramlar, 5. DigCompEdu, 6. Mevcut ve yakın gelecek teknolojileri. Birinci kısımda temel kavramlar hep birbirinin üstüne konularak gittiği için bunu direkt ekrana yansıtarak göstereceğim sizlere. Önce dijital yeterlik nedir ondan başlayalım. Dijital yeterlik, görevleri yerine getirmek için bilgi ve iletişim teknolojileri ve dijital medyayı kullanırken gerekli olan bilgi, beceri, tutum, sorunları çözmek, iletişim kurmak, bilgileri yönetmek, işbirliği yapmak, içerik oluşturmak ve paylaşmak ve iş, boş zaman, katılım, öğrenme, sosyalleşme, tüketme ve güçlendirme için etkili, verimli, uygun, eleştirel, yaratıcı, özerk, esnek, etik, yansıtıcı bir şekilde bilgi yapılandırmak olarak tanımlanmaktadır. Bu yönleriyle aynı zamanda bilgi, iletişim ve işbirliği, medya, bilişim güvenliği, problem çözme ve eleştirel düşünme gibi farklı okuryazarlıkları içeren bir yeterliliktir. Peki okuryazarlık dediysek dijital okuryazarlık nedir? Bilişim teknolojinin toplum içinde bilinçli kullanılması için gerekli bilgi ve becerileri dijital okuryazarlık olarak adlandırılır. Burada bilgi ve beceri diyor. O zaman dijital beceri nedir? Dijital beceri günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama yeteneğidir. Kavramlara devam ettiğimizde bir diğeri de dijital dönüşüm nedir? Dijital dönüşüm bir varlığın özelliklerini tetikleyerek onu yenilemek, onu yeniden yaratmak, var olanı güncellemek anlamına gelir. Ancak bu dijital dönüşüm bildiğimiz bu dijitalleşme olarak adlandırmamamız lazım. Dijitalleşme ile dijital dönüşüm arasındaki farklara bakarsak, dijitalleşme hizmetlerin çevrim içi ortamlardan ve uzaktan gerçekleştirilmesini kapsar. Dijital dönüşüm ise teknoloji adaptasyonu ile veri alışverişi ve otomasyon içeren bütünleşik sistemlerde süreçlerin dijital ortama taşınması ve daha verimli işletilmesini kapsamaktadır. Buradaki örneği E-Devlet'ten vermişler ama ben daha yakınsak daha güncel bir örnek vereyim. Bir mağazaya gidip bir gömlek almak istediniz. Almak istediğiniz gömleğin stoklarda olup olmadığını kontrol etmesi dijitalleşmedir. Bilgisayardan baktı, dijital bir ortamda gördü. Ama dijital dönüşüm ise Trendyol gibi böyle pazar uygulamaların bulunduğu bir dönüşüm içerisinde bu bilgisayarın da sürecini hızlandıran, kendisini yenileştiren, iyileştiren bir tetik demektir. Teknolojik olarak dijital normların oluşmasında dijital vatandaşlık kavramı karşımıza çıkıyor. Dijital vatandaşlık, dijital dünyada görev yapmak için sorumlu olunan dijital alışkanlıklar olarak tanımlanmaktadır. Dijital vatandaşlığı öğretmenlerin öğrencilerine öğretmekten sorumlu tutulduğu eğitim teknolojisinin temel bir yönü olarak da ifade etmektedir ve bunun için standartlar belirtilmiştir.
Dijital vatandaşlığa ilişkin eğitimciler için İSTE standardı, öğretmenlerin öğrencilerine olumlu ve sorumlu bir şekilde dijital dünyaya katılmaları için ilham vermeleri gerektiğidir. Kavramlar kısmına bakarken dijital dönüşümün en önemli ögelerinden birisi e-devlet sistemiydi. E-devlet sistemi nedir ve bunun amacı nedir? Bir de ona bakalım. E-devlet daha iyi bir süreç yönetimine ulaşmak için bir araç olarak bilgi ve iletişim teknolojilerinin ve özellikle internetin kullanılması olarak tanımlanmaktadır. OECD E-Devlet projesi bağlamında E-Devlet terimi için 3 grup tanımlamıştır. 1. E-Devlet, internet hizmet sunumu ve e-danışmanlık gibi diğer internet tabanlı faaliyetler olarak tanımlanır. 2. Devlette bilgi iletişim teknolojilerinin kullanımına eşittir. 3. Kamu yönetiminin bilgi iletişim teknolojilerinin kullanımı yoluyla dönüştürme kapasitesi olarak tanımlanır veya aslında bilgi iletişim teknolojiler etrafında inşa edilmiş yeni bir hükümet biçimini tanımlamak için kullanılır. Bu yön genellikle internet kullanımına bağlıdır. Peki E-Devlet'in amacı nedir? E-Devlet, vatandaşlara fayda sağlamak için devlet hizmetlerine erişimi ve bu hizmetlerin sunumunu geliştirmeyi amaçlar. Daha da önemlisi, bir ülkenin kalkınması için sosyal ve ekonomik kaynakları daha iyi yönetmek amacıyla devletin etkili yönetimine ve artan şeffaflığa yönelimini güçlendirmeye yardımcı olmayı amaçlar. Peki dijitalleştik, dijital dönüşümü sağladık. Ancak burada da bazı kurallar olması lazım. Buna da bilişim etiği diyoruz. Bu etik, insanların bu internet ortamında daha fazla fayda ve daha az, daha asgari düzeyde zarar görmesi için ortaya konulan kurallardır. Mesela bu kuralların oluşturulmasının bir sebebi de telif haklarıdır. Telif hakkı nedir, niçin kullanılır, bir de ona bakalım. Telif hakkı, kişinin her türlü fikri emeği ile meydana getirdiği ürünler üzerinde hukuken sağlanan haklardır. Özgün ve yaratıcı eser sahiplerine belirli bir süre için yasayla tanınan manevi ve ekonomik haklardır. Telif hakları fikirleri değil, fikirlerin ifade etme biçimini koruma altına almaktır. Telif hakkı yasaları hangi eserlerin korunup hangilerinin korunmadığını tanımlar, eser sahiplerinin ve kullanıcıların haklarını düzenler ve eser sahibi ile kullanıcı arasında bir denge kurar. Peki telif hakkının amacı nedir? Telif haklarının temelde kişisel ve toplumsal olmak üzere iki tane amacı vardır. Kişisel amaç, yaratıcı eser sahiplerini telif hakları aracılığıyla ödüllendirmek ve daha fazla eser yaratmaya teşvik etmektir. Toplumsal amaç ise özgün ve yaratıcı eserleri belirli bir süre geçtikten sonra toplumdaki herkesin yararlanmasına sunmaktır. Bu telif hakları sürecinde arkadaşlar belirli bir süre geçmesinin üzerine özellikle vurgulanmış. Bunun en güzel örneğini pek yakın zamanda George Orwell'ın kitaplarında gördük.
Pek yakın zamana kadar sadece Can Yayınları tek telif sahibiyken artık tüm yayın evleri George Orwell'ın kitaplarını basmaya ve satmaya başladı. Buradan bu etiğe uymayanlar, telif haklarına uymayanların sonucunda da bilişim hukuku ortaya çıkıyor. Bilişim hukukunda ise bilişim suçları devreye giriyor. İşte bu telif haklarına uymadan basım yayın yapmak, işte ihlallere, etiğe uymadan basım yayın yapmak ne oldu? Telif hakkını ihlalden, etiğe ihlalden bilişim suçları kapsamına giriyor. Bir de kişisel verilerin korunması var. Kişisel veri gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgidir. IBAN numaramız, araç plakamız, adımız, soyadımız, vatandaşlık numaramız tamamı kişisel veri içerisine girer. Peki kişisel bir verinin kullanımında dikkat edilmesi gereken kurallar nelerdir? Kişisel verinin toplanmasında hukuka ve dürüstlük ilkesine uyulması gerekir. Kişisel verilerin elde edildiği kaynakların açık ve net olması gerekir. Kişisel verilerin doğru ve güncel olması gerekir. Verilerin meşru ve gerekli amaçlar için toplanıyor ve işleniyor olması gerekir. Veri toplama araçlarının açıklanması ve sadece bu amaçlar için kullanılması gerekir. Verilerin amaç için kullandıktan sonra muhafaza edilmemesi ve silinmesi gerekir. Kavramlar kısmı böyleydi. Şimdi geçelim ikinci bölüme, strateji ve planlar kısmına. Buradan soru gelmesini bekliyorum. Özellikle burayı kaçırmadan iyice dinleyelim. İlk önce Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından hazırlanan 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi belgesinin bileşenlerine bakalım. Bu belgede Türkiye'nin milli teknoloji güçlü sanayi vizyonu gerçekleştirmede yol haritası çizilmektedir. Yüksek teknoloji ve inovasyon, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi, girişimcilik, beşeri sermaye, altyapı olmak üzere 5 ana bileşenden oluşan stratejik bir yapı esas alınmıştır. Dijital eğitimde ulusal alanda bu şekilde bir hamle yapılırken Avrupa'ya baktığımızda Dijital Eğitim Eylem Planı, Avrupa Birliği üye devletlerinin eğitim ve öğretim sistemlerinin dijital çağa sürdürülebilir ve etkin bir şekilde uyarlanmasını desteklemek için yenilenmiş bir politika girişimidir. Öğretmenlerin dijital yeterliliklerine dair en güncel politika belgelerinden biridir. Bu plan ile yüksek kaliteli, kapsayıcı ve erişilebilir bir dijital eğitim sunmak, pandeminin teknolojik açıdan fırsatlarını ve zorluklarını ele almak, dijital eğitim konusunda daha güçlü bir işbirliği sağlamak, dijital teknolojilerle ilgili eğitim kalitesinin ve miktarının iyileştirilmesi, öğretim yöntemlerinin ve pedagojilerin dijitalleştirilmesi için destek, kapsayıcı ve esnek uzaktan öğrenme için gerekli altyapının sağlanması dahil olmak üzere fırsatlar hedeflenmektedir. Yine Avrupa Birliği Dijital Eğitim Eylem Planı'nın yüksek performanslı bir dijital eğitim ekosisteminin gelişmesini destekleme alanının eylem planına baktığımızda, başarılı dijital eğitim için kolaylaştırıcı faktörler hakkında üye devletlerle stratejik diyalog, Yüksek kaliteli ve kapsayıcı ilköğretim ve ortaöğretim için harmanlanmış öğrenme yaklaşımlarına ilişkin konsey tavsiyesi, Avrupa Dijital Eğitim İçerik Çerçevesi, eğitim için bağlantı ve dijital ekipman, eğitim ve öğretim kurumları için dijital dönüşüm, eğitim ve öğretimde yapay zeka ve veri kullanımı. Son olarak da Avrupa Birliği Dijital Eğitim Eylem Planı'nın dijital dönüşüm için dijital becerilerin ve yeteneklerin geliştirilmesine yönelik eylem planında ise öğretmenler ve eğitimciler için dijital okuryazarlığı teşvik etmek ve eğitim, öğretim yoluyla dezenformasyonla mücadele etmek için ortak yönergeler sunulmuş. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'nin yapay zeka verilerle ilgili becerileri içerecek şekilde güncellenmiş, Avrupa Dijital Beceri Sertifikası oluşturulmuş, eğitim ve öğretimde dijital becerilerin sağlanmasının iyileştirilmesine ilişkin konsey tavsiyesi alınmış, öğrencilerin dijital becerilerine ilişkin uluslararası veri toplanması ve öğrencinin dijital yeterliliği için bir Avrupa Birliği hedefinin tanıtılması, dijital fırsat stajları, katılımların STEM'e katılımı. Üçüncü kısımda Fryer, Gardner, UNESCO tarafından belirlenen dijital dönüşümdeki mesleki yeterlilikler kısımlarına bakacağız. Önce mesleki yeterlilik kısmını bir tanımlayalım. Meslek yeterliliklerinin belirlenmesinde genel olarak 4 basamaklı bir süreç izlenir. Öncelikle yeterlilikleri analiz edilecek alan ile ilgili uzun süredir çalışmış kanaat önderleri veya akademisyenlerden söz konusu alınan geleceği ve geleceğindeki gerekli becerilerin neler olabileceği konusunda ön bilgiler edinmek gereklidir. Yeterliliklerin belirlenmesinde ikinci ana basamak, ilgili meslek alanında işveren veya yönetici pozisyonlarında çalışanların mesleki yeterlilikleri hakkında geliştirilmiş olan anketteki yeterlilikleri kendi düşünceleri önem derecesi gösterecek şekilde işaretlemelidir. Üçüncü basamak, yeterliliklerin ortaya çıkarılmasındaki amaç bunları topluma kazandıracak eğitim yapılarını oluşturmak. Son basamak, örgün ve yaygın eğitimde katılımcıların ve yeterliliklerin değerlendirilmesi, iyileştirme çalışmalarının gerçekleştirilmesidir. Fryer tarafından 1997 yılında İngiltere Çalışma Bakanlığı'na bir rapor hazırlanıyor. Bu raporda dünya üzerindeki 21. yüzyılda insanların yeterlilikleri neler olması lazım? Bununla ilgili bir rapor. Bu rapor günümüze kadar güncellenip, şekillenip karşımıza geliyor. Şimdi ona bakalım. Bu raporda 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırılan değerler ve çalışanlarda ve toplumdaki bireylerde olması gereken yetkinlikleri ortaya koyar. Bu yetkinlikler eleştirel düşünme, problem çözme, takım çalışması, teknoloji okuryazarlığı, sürekli öğrenme ve gelişim, yenilikçilik olarak adlandırmaktadır. Fryer böyleyken asıl bizi ilgilendiren, okullarda daha çok önümüze çıkan Gardner'in Gelecek için 5 Zihin adlı eserinde açıkladığı yeterlilikler var. Şimdi onlara bakalım. Bu yeterlilikler alan bilgisinde zihin, sentezleyen zihin, yaratıcı zihin, saygı duyan zihin ve etik zihin olarak karşımıza çıkıyor.
Kısaca açıklarsak, alan bilgisinde zihin, herhangi bir mesleği sadece ait olduğu alanın bilgisiyle icra etmek mümkün değildir. Bunu yapabilmek için birden fazla disiplin hakkında bilgi sahip olmak gerekliyken bu disiplinler arasında meslekle doğrudan ilgili olan alanda uzmanlık bilgisinin derinlemesine sahip olmak ve meslek yaşamı boyunca düzenli olarak alan hakkında bilgi birikimini arttırmak için öğrenme ve gelişim stratejilerinin geliştirilmesi olarak belirtilir. Sentezleyen zihin, bireylerin mesleğiyle doğrudan ilgi alanlarının derinlemesine bilgi sahibi olmasının yanı sıra farklı disiplinlerde de bilgi ve beceri sahibi olması gerekmektedir. Bireyden meslek alanındaki problemleri çözerken veya performansını gerçekleştirirken farklı disiplinlerden bilgiler sentezleyerek çözümler üretmesi beklenir. Yaratıcı zihin, bireyin karşılaştığı sorunlarda çözümler geliştirmesi ve bunu diğer meslektaşları tarafından da kullanılabilir hale getirmesidir. Saygı duyan zihin, kendisinkinden farklı kültüre, yaşam tarzına ve özelliklere sahip bireyleri ve toplumları anlamaya, onlarla beraber çalışmaya ve yaşama becerilerine değer veren zihindir. Burada yine kapsayıcılık karşımıza çıkıyor. Son olarak etik zihin, bireylerin insan, çalışan ve vatandaş olarak görev sorumluluklarını yerine getirirken etik kurallara uygun davranışlar göstermesi gerekmektedir. Freyer'e baktık, Gardner'e baktık. Son olarak da UNESCO'nun yeterlilik ve değerler kısmına bakalım. UNESCO tarafından öğretmen yeterliliklerini geliştirmek için ortaya konmuş değerlerden temel mesleki bilgilerde yetkin olma, kapsayıcı eğitim kültürünü yaygınlaştırma, insani beceriler kazandırma, öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon olma. Burayı biraz açalım. Diğerleri zaten başlıklarından, daha önce anlattığım konulardan hemen karşımıza ne olduğu çıkıyor. Öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon olma, herhangi bir meslekte yeterlilikler beklenirken meslekte yer alacak kişilerin sürekli mesleki öğrenme ve gelişimini benimsemesi, bunu gerçekleştirecek faaliyetlerin verimliliği ve sürekliliğini garanti altına alınacak yöntemlere değer vermesi gereklidir diyor. Son olarak bu üç çalışma ve diğer çalışmaların ortak yönüne baktığımızda, mesleki yeterliliklerin belirlenmesinde ortaya çıkan ortak değerler, problem çözmek için uzmanlık bilgisi ve diğer disiplinlerdeki bilgiyi sentezleyen, var olan problemleri çözmek için başkalarının da kullanabileceği ürünler ve yöntemler geliştirebilen, sürekli öğrenmeyi ve tecrübelerinden ders çıkarmayı sistematik haline getirebilen, farklılıklara saygı duyan, mesleki ve günlük hayatında etik ve insani değerleri ön planda tutan bireylerin yetiştirilmesi olarak görülmektedir. Dördüncü bölümde dijital kavramlardan bahsedeceğim. Yalnız bu kavramlar da adını okuduğumuzda hemen aklımıza gelecek kavramlar olduğu için hızlı bir şekilde ekrana yansıtarak gösteriyorum. Bilgi okuryazarlığı. Bilgiyi kaynağı, uygunluğu, değeri ve güvenilirliği açısından değerlendirme yönelik eleştirel bir yaklaşımdır. Veri okuryazarlığı, dijital veriyi veri tabanları, tablolama yazılımları ve diğer formatlarda bulma, yönetme, bunlara erişme ve kullanabilmenin yanında analiz ve raporlar ile yorumlayabilmeyi ifade eder.
Medya okuryazarlığı, metin, grafik, video, animasyon, ses gibi dijital medyadaki mesajları eleştirel bir şekilde alma ve yanıtlamayı ifade eder. Dijital yaratıcılık, dijital üretim süreçlerini düzenleme ve kodlamanın genel olarak anlaşılmasıdır. Dijital araçları kullanarak dijital materyaller geliştirmeyi ifade eder. Dijital araştırma ve problem çözme, problem çözme sürecinde dijital olarak elde edilen kanıtları kullanarak problem çözme ve sorunlara cevap vermektir. Dijital yenilik, dijital teknolojileri kullanarak yeni uygulamalar geliştirme ve mevcut uygulamaları teknolojiye adapte etmektir. Dijital iletişim, dijital ortamları ve araçları kullanarak etkili iletişim kurabilmektir. Dijital işbirliği, dijital araçları ve platformları kullanarak işbirliğine dayalı takım çalışması yapabilmektir. Dijital katılım, dijital sosyal ağ platformları ve araçları kullanarak sosyal ve kültürel hayata katılım, etkinlikler oluşturma ve dijital sosyal ağlar oluşturabilmektir. Dijital öğrenme, dijital araçları ve platformları kullanarak öğrenme fırsatlarını arama, ihtiyaçların en uygun olanını seçebilme, öğrenme etkinlikleri için işitsel ve görsel materyal geliştirebilme, değerlendirme araçları kullanabilme ve dijital platformlar üzerinden verilen geri bildirimleri yorumlayarak dijital ortamlarda zaman, görev ve motivasyon yönetimini gerçekleştirebilmeyi ifade eder. Dijital öğretme, öğretim ile ilgili görevleri yaparken öğretim materyali geliştirme, öğretim etkinliklerini uygulama, öğrenmeyi destekleme, geri bildirim verme veya öğretim planlaması yapan takımlarla beraber çalışma. Dijital kimlik, kurumsal veya bireysel kimlik ve profilleri dijital platformlarda geliştirme ve koruyabilme. Dijital iyi oluş, dijital platform ve araçlarını kullanarak kendi sağlığı ve spor ile ilgili durumları takip etme, sosyal etkinliklere katılma, dijital servisleri kullanırken güvenli ve sorumlu kullanım davranışları gösterme, dijital iş yükünü uygun şekilde yönetebilme ve dijital araçları kullanırken diğer insanlar ve çevre ile ilgili endişeleri dikkate alabilmeyi ifade eder. Şimdi geldik 5. kısma, DigComp Edu. Biz öğretmenlerin Avrupa standartları çerçevesinde eğitim ve öğretim sürdürürken sahip olmamız gereken yeterlilikleri 6 alan 22 kısımda işlemişlerdir. Burası maalesef çok uzun bir bölüm. Ancak hem bunu açıklama kısmına hem de burada anlatacağım. O yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. DigComp Edu'nun bahsettiği 6 alan ve 22 yeterliliğe baktığımızda bu alanlardan birincisi mesleki kullanım. Bunlar da kendi içerisinde kurumsal iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı çalışma, dijital sürekli mesleki gelişim olarak ayrılmaktadır. İkinci alanda dijital kaynaklar, dijital kaynakların seçimi, dijital içerik değiştirme ve oluşturma, dijital kaynakların yönetimi, korunması ve paylaşılması karşımıza çıkıyor.
Üçüncü alanda öğretim, rehberlik yapma, işbirliğine dayalı öğrenme, kendi kendine öğrenme karşımıza çıkıyor. Dördüncü alanda ölçme stratejileri, kanıtları inceleme, geri bildirim ve planlama karşımıza çıkıyor. Beşinci alanda öğrenenleri güçlendirmede erişilebilirlik ve kapsayıcılık, kişiselleştirme ve aktif katılım karşımıza çıkıyor. Ve son olarak altıncı alanda öğrenilenlerin dijital yetkinliklerini gerçekleştirmede dijital iletişim ve işbirliği, dijital içerik oluşturma, sorumlu kullanma, dijital problem çözümü karşımıza çıkıyor. Avrupa'da öğretmenleri sıralamayı, derecelendirmeyi severler. DigCompEdu'da öğretmenleri belli bir yeterliliğe göre sıralamaya sokmuş. Bunları inceleyelim. Öğretmen yeterliliklerinde A1 seviyesindeki öğretmen yeni gelen, A2 seviyesindeki öğretmen keşfedici, B1 seviyesindeki öğretmen birleştirici, B2 uzman, C1 lider, C2 öncü olarak karşımıza çıkıyor. A1 seviyesindeki öğretmenler dijital teknolojilerin öğretimini, mesleki uygulamaları iyileştirme potansiyellerinin farkındadır. A2 seviyesindeki öğretmenler dijital teknolojilerin öğretimleri ve mesleği iyileştirmek için potansiyellerini deneme ve keşfetme aşamasındadır. B1 seviyesindeki öğretmen dijital teknolojileri farklı amaçlarda ve farklı bağlamlarda mesleki uygulamaları entegre ederler. B2 seviyesindeki öğretmenler dijital teknolojileri kendinden emin, yaratıcı ve iyileştirme önerileri verecek derecede uzman olarak kullanırlar. C1 seviyesindeki öğretmenler dijital teknolojilerin eğitimde ve mesleki uygulamada kullanımları konusunda tutarlı ve geniş bir yaklaşıma sahiptirler. Ellerindeki duruma çözüm üretebilmeleri için birçok dijital aracın ve stratejinin değerlendirmesini, seçimini ve kullanımını gerçekleştirebilirler. C2 seviyesindeki öğretmenler ise güncel dijital teknolojilerin ve yeterliliğin sorgulamasını yapabilirler. Yeni teknolojilerin eğitimde uygulanmasının sınırlılıklarını, güçlü ve zayıf yanlarını hakkında yorum yapabilirler. Tahminde bulunabilirler. Yeniliklerin yayılmasında lider rolü olarak genç eğitimcilere de rol model olabilirler. Peki öğretmenler için geliştirilen bu dijital çerçevenin ortak ögeleri nelerdir? Dijital yeterlilik çerçevelerinin ortak bileşenleri öğretim hedefleri, müfredat, öğretim yöntemleri, öğrenme ortamları, ölçme ve değerlendirme, son olarak da mesleki gelişimdir. Şimdi burada iki tane öğrenme stili karşımıza çıkıyor. Mobil öğrenme ve hibrit öğrenme. Mobil öğrenme, öğrencilerin sanal, çevrim içi olarak öğrenme yöntemidir. Hibrit öğrenme ise hem mobil hem de yüz yüze öğrenme sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlarsanız pandemi döneminde resmen bir hibrit öğrenme kullanmıştık. Öğrencilerin bir kısmı haftada 2 gün okula gelirken bir kısmı haftada 2 gün uzaktan devam ederken bunlar birbiriyle çaprazlaşıp çarşamba günü okul boş bırakılıyordu. Burada bir hibrit öğrenme ortamı ortaya çıkmıştı.
Peki biz öğretmenlerin dijital yeterlilikte somut olarak kendimizi gerçekleştirmemiz için hangi özelliklere sahip olmamız lazım? Bunlardan birincisi görsel okuryazarlık araçlarını kullanabilmemiz. Mesela ben size bu videoyu hazırlarken videonun gördüğünüz kapak resmini Canva'dan hazırlamıştım. Bunlardan birisi olabilir. İkincisi etkileşimli video ve animasyon araçlarını kullanabilmek. Bunlar etkileşimli videodur arkadaşlar. Video oynatma sırasında öğrencilere video içeriğinin etkileşimini sağlayan videoların oluşturulmasında öğrencilere sunumunda karşılaşırız. 3. Öğrenme ortamları geliştirebilmek. Öğrenme ortamlarını 3 boyutlu sanal olarak örneğin OpenSim veya Minecraft eklentileri gibi araçlar kullanarak. 4. İşbirliğine dayalı problem çözme ve çalışmayı destekleyen bulut araçlarının etkin olarak kullanabilmek. Özellikle Microsoft Office'te ve en çok kullandığımız, sürekli PDF indirdiğimiz Google Drive bunlara örnek olabilir. Diğer madde ölçme ve değerlendirme araçlarını kullanabilmek. Özellikle okulda yöneticilerimizin karşılaştığımız bir durum. Mesela Google Forms'tan bir değerlendirme anketi gönderirler. Bunun yanı sıra Kahoot, Socrative, Mentimeter, Educandy gibi bu testler değerlendirmede etkili ve verimli şekilde kullanılabilir. Uzaktan eğitim ortam ve araçlarını kullanmak. Biliyorsunuz biz pandemi döneminde çok fazla Zoom kullanmıştık. Özel okullarda görmüştüm, Google Meet'i kullanmıştı. Diğeri açık kaynak ders materyali katkısı yapabilmek. Bu bizim sıklıkla kullandığımız, EBA'da kullandığımız bir açık kaynak ders materyaline katkı yapmamız. Oraya soru yazabiliyoruz, sınav oluşturabiliyoruz. Diğeri bilişim teknolojileriyle tasarım temelli problem çözme sürecini uygulayabilmek. Örneğin problemin çözümü için algoritma geliştirerek sürükle bırak veya kod yazım araçlarıyla bilgisayar programı geliştirmek olabilir. Diğeri veri toplama, elde etme ve analiz araçları kullanabilmek. Mesela YKS tercihleri yaparken YÖK atlası kullanıyoruz, tercih atlası kullanıyoruz. Orada ne oluyor? Verilerin kaynaklarına erişimi ve doğru veriyi almak için, analiz yapmak için kullandığımız bir yöntem var. Diğeri büyük veri analitiği ve yapay zeka uygulamalarını tanımlamak ve kullanabilmek. Veri okuryazarlığı yetkinlikleri ile bağlantılı olarak büyük veriyi analiz ederek bilgiler çıkarmak bunlardan biri olabilir. Şu an bizim çalıştığımız PDF büyük veri analitiğine giriyor mu bilmiyorum. Ancak dijital ortamda baktığımız elimizde hiçbirinin basılı olmadığı için giriyor olabilir. Diğeri bilişim sistemlerini etik ve güvenli kullanmak için araçları ve yöntemleri uygulayabilmek. Kişisel internet ağında veri trafiğini güvenlik altına alma, internetten güvenli bağlantıları, yöntemleri ve veri transferi yapma, sosyal mühendislik tuzaklarını tanımlayabilme bunlardan olabilir.
Diğeri insan bilgisayar etkileşimi ilkelerini tasarlanan ürünlere uygulayabilmek. İnsan bilgisayar etkileşimi ilkelerine uygun arayüzler yapmak için prototipleme ve dijital prototipleme sürecinin parçalarındandır. Diğeri öğrenme toplulukları ve öğrenen organizasyon oluşturabilmek. Bilgi ve tecrübe birikimlerinin öğretmenler arasında paylaşılması bundan olabilir. Dijital yeterlilik bölümünün son kısmı mevcut, yani şu an halihazırda kullandığımız ve gelecekte görebileceğimiz teknolojiler nelerdir onlara bakalım. Bunlardan birincisi az önce bahsettiğim Google Drive'da kullandığımız mobil ve bulut teknolojileri. Bir diğeri veri bilimi. Bir diğeri yapay zeka. Dördüncüsü finans teknoloji ve blok zinciri. Beşincisi otonom araçlar ve taşıma sistemleri. Altıncısı nesnelerin interneti. Yedincisi ileri imalat teknolojileri. Sekizincisi sosyal ağlar. Dokuzuncusu sosyal medya. Onuncusu sanal ve arttırılmış gerçeklik. Son olarak da iş zekası, veri bilimi ile bağlantı olarak bir kurumun işiyle ilgili yaptığı etkinliklerin sonucunun toplanarak veriden karar vericilere yardımcı olması amacıyla oluşturulan doğru ve güvenilir veri görselleştirme teknikleridir. Modül 8 bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son modül 9. modülde görüşmek üzere. Hoşça kalın.